Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi dört yılı. Şöyle bahçeyi göstermek istedim. Bahçemiz ne kadar değiştiğini siz de bir görün istedim doğrusu. Bunlar benim çiçeklerim, zinya, kirli hanım çiçeği. Onları çok özenerek, çok severek ektim ve gerçekten hayatıma güzellik kattılar. Şöyle bir gösterelim. Burada çam ağacım, iki bin yirmide ektiğim iki tane ilk ekilen e, bitkilerden biri iki tane çam ağacıydı ve bayağı büyüdüler. Şöyle sonradan söğüt ağacını da ektim. Çok isteyerek, çok seviyorum. Kamelya'yı yaptırdık. Oturma alanımız var. Küçük bir mutfağımız var. Taş döşendi. Şimşirleri çok severek, isteyerek onlara top kafam diye hitap ediyorum. Çok seviyorum onları da. Onları ektik. Burası da bostanımız. Bostanımız bu sene çok güzel. Domateslerimiz çok güzel. Yerli domatesler, yeni yeni yer domatesler başladı kızarmaya. Burada da Bulgaristan'dan gelen tohumumuz. Domatesler iri, güzel, pembe, bazıları da kırmızı olarak. Burada da yine çiçeklerim var. Bu da alınan e, kiraz ağacımız, kiraz fidanımız. Artık onu da Kasım ayında toprakla buluşturacağız. Burada da yine çam ağacını ben çok seviyorum. Şöyle iki tane çam ağacımız var. Onları da bu şekilde büyük saksılarda ektim. Burada da bizim sırık fasulyemiz. O da çok güzel durumda. Sonradan ekildi. Buraya da adamız. Küçük bir adacık. Şöyle bir orayı da göstereyim. Küçük bir adacık yaptık. Burada da ortancamız, çam. Yine anladığınız gibi çok çam seviyorum. Çam ağaçları. Bu da pembe ortancam. Burada da küçük bir ardiye yapıldı. Su depolarımız karşıda. Bunlar da bizim salatalıklarımız.
Burada böyle asmamız bu sene yapıldı. Asmanın demirden olan kısmı şöyle bir gösterelim. Bunlar da biberler, patlıcanlar. Fasulyeler artık kuru fasulye olarak kalacak. Onlar böyle sararmaya başladı. Burada çileklerimiz. Bu ağacımız da çok üzülerek söylüyorum, erik ağacımız maalesef ki kurudu. Dün onunla ilgili paylaşım yaptım ve öğrendim ki çok kişinin ağaçları, meyve ağaçları kurumuş. Üzülerek söylüyorum. Çok sevdiğim bir erik türüdü. Maalesef ki herhalde yerinden alınacak, geri dönüş yok. Burada da bizim Trabzon hurmamız var. Şöyle o çok güzel durumda şu anda. Böğürtlenlerimiz var. Yine burada salatalığımız. Burada da nanelerimiz. Burada da şöyle paylaşımını yaptığım serum mu taktınız diyenler oldu. Bu damlama eşimin icadı. Şu anda suluyoruz. P V C boruda çilek ekildi. Çok da güzel durumda. Bugün çilekler toplandı. Şöyle pırasalarımız var. Onların da durumu gayet güzel ve lahanalarımız. Burada da mısırlarımız. Çuvalda patatesler artık yakındır. Onlara da bir bakacağız. İnşallah içinden bol bol patates çıkacak. Burada da soğanlarımız. Soğanlar artık kuru soğan olarak yatırma işlemi yaptık. Kurumaya bıraktık. Tamamen kuruyup toparlanacak ve dizilecek. Bu da bizim kiraz ağacımız. İlk defa beş yıldan sonra kiraz bu sene yedik. Devamında Rabbim nasip etsin. Şöyle burada da kendiliğinden çıkan çeri domatesimiz. Kendiliğinden çıkan yine bir domates gübrenin içinde ve gerçekten onlardan domates yemeye başladık. Daha bizimkiler kızarmamasına rağmen bunlar kızardı. Burada da maydanozlarımız, kabak, kızartma kabaklarımız. Şöyle domateslerimiz var minik minik.
Bu da şeftali ağacımız. Şeftalileri topladık. Şu anda üzerinde şeftali pek kalmadı. Burası da böyle bir yolumuz. Karşıda şöyle bir göstereyim size. Burada hem kamelya gözüküyor ve karşıda ayva ağacımız. Güzel güzel ayvalar var. Bu da muşmulamız. Muşmula da var üzerinde. Burada da güllerimiz. İşler biraz yoğun. Ne yazık ki onları pek budama falan yapamadım daha. Burada ilginç bir çiçeğim var. Berberis. Böyle çalı türlerinden seviyorum ben onu. Rengi farklı. Bu da bizim elma ağacımız. Elma ağacımız da çok iyi durumda. Şöyle bir de güzel gül göstereyim ben size. Gülüm çok güzel. Pembe pembe. Şöyle elmaları bir görün istedim. Bunlar da leylandi. Şöyle dört beş tane leylandim var. Komşuyla aramızda bir ekildi. Bu da bizim topladık. Bu sene ilk defa bayağı bir ıhlamur ağacımız, ıhlamurlar toplandı. Bu da benim mavi çimlerim. Mavi çim bitkisi çok seviyorum. Biberiyemiz var. Böyle lavantalar var. Lavanta, yine biberiye. Bu da güzel nar ağacımız. Nar ağacımız çok bu sene meyve verdi. Güzel. Yine burada bir berberis türü, yani çalı türü bir bitki. Bu da çizgili. Hanım tuzluğu da deniliyor. Farklı, seviyorum. Bu da Japon akçaağaç. Şöyle bir göstereyim. Japon akçaağacımızı. Yine burada bir çam. Ben çamı çok çok seviyorum. Biraz bitkilerim sık sık ekilmiş. Hiç kıyıp da hiçbirini çıkaramadım. Şöyle limoni servimi göstereyim ben size. Ne yazık ki hala budayamadım. İşlerim çok yoğun. Ee, budanacak. Çok da sıcak şu anda. O yüzden de bir bıraktım. İnşallah müsait bir zamanda budanacak. Yine geldik başladığımız yere. Şöyle bir daha. Evet, güzel bir bahçe turu oldu bence. Ben seviyorum bahçemi. İnşallah size de iyi gelmiştir. Hoşça kalın.